Evet, şimdi Ravza'yı görüyorsunuz. Bir bayağı oluyor, birkaç sene önce sosyal medyada gezinirken Ravza'yı gördüm. Bir akrabası çok teatral yeteneği var. Karadeniz şivesiyle konuştuğu için çok tatlı, ilgi çekiyor. Onun evde yaptıklarını paylaşmaya başladı. İnanılmaz ilgimi çekti. Çünkü biliyorsunuz her çocuğun ayrı bir yeteneği var ve onların elinden tutulduğunda bambaşka, hepsi birer cevher. Onları gösterip destek olmamız gerekiyor. Hemen ulaştık kendisine. Hem o yeteneğini desteklemek üzere hem de çok küçük yaştaki çocukların başka şekillerde sosyal medyada da paylaşılmasına, yani bir eğitimci gözüyle çok olumlu bakmadığım için çok özel bir çocuk olduğuna inanıyorum ve doğru eğitilmesi gerektiğini düşünüyoruz diyerek Ravza'nın tabii ki Karadeniz, yani hepimizin doğduğu bölgeye göre Türkçe şivemiz de değişiyor. Dil konusundaki gelişimine desteklemek üzere ve eğitim hayatına Seyev dizaynı getirmek üzere gördüğünüz üzere Trabzon'un Yayla köyündeyiz, görüyorsunuz. Bakıyorum yaylada hayvanlara çobanlık yapıyor. Abisi Burak var, kardeşi var. Gün doğmadan kalkıyorlar, kuzulara bakıyorlar. Derelerin kenarlarında küçük bir taşın üzerine oturup yeri geliyor bizim Seyev görevlerini yapıyorlar İngilizce. Şöyle hissettim. Oraya gittik, işte Ayşe nenesi var gördüğünüz üzere, Ravza saçlarım yapıyor. Daha ilkokula başlamamıştı. Dedik tamam, Seyev arkanda, dünyaya açacağız seni. Dedim ki Seyev'le eğitime başlayacak. Bir sonraki gelişimde İngilizce konuşunca sanki böyle rüzgar daha özgür esiyor gibi hissedecek Ravza. O yüzden bizim için bu bir başarı mektubu gibi değil aslında. Bu bir dönüşüm hikayesi. Çünkü Ravza abileri, onlar da Seyev burslusu. Artık o köyden ya da işte sonra şehre gidiyorlar kışları. O şehirden çok daha fazlası. Düşünsenize, kendi kaderlerinin, kendi seslerinin mimarları oldular. O yüzden biz Ravza'ya, kardeşlerine sadece İngilizce öğretmedik. Biz onlara çok bambaşka bir şey verdik. Kendilerine inanma cesareti. Çünkü bir çocuğun kaderi bazen sadece tek bir kelimeyle değişir. Şimdi sonraki hallerini görüyorsunuz Ravza'nın kardeşlerinin.
Hi, my name is Buğra. My surname is Çoban. I was born in Trabzon. I live in village. See you.